Prizma Savunma Taktikal Ürünler mağazamızda merhabalar. Bugün Armsan kullanıcılarına özel seyyar dipçik getirdik. Montajının nasıl yapıldığını sizlere göstereceğiz şimdi. Ali Bey sizde.
Yapmamız gereken ilk işlem, kızağımızı kaldırıyoruz. Burada bir alyanlı vidamız var. Bir de şu plastik tapanın olduğu yerde mevcut. Plastik tapayı bir bıçak yardımıyla çıkartıyoruz. Gördüğünüz üzere burada iki tane alyanımız var. Alyan anahtarla bunları söküyoruz. İki alyanımızı da söktük. Dipçiğimizi direkt çekip çıkartıyoruz. Bizim göndereceğimiz katlanabilir polimer dipçiğimiz direkt hiçbir işlem yapmadan yerine rahat bir şekilde oturuyor. Burada yapmamız gereken diğer işlem, bizim dipçiğin üzerinde size göndereceğimiz bir vidamız var. Bu vidamızı direkt ister tornavida ister yanınızda mevcutsa bir şarj matkap yardımı ile direkt yerine sıkıyorsunuz. İç kısma atmanıza gerek yok. Dış kısımdaki sadece yeterlidir. Kapağımızı kapattık. Silahımız kullanıma hazır. Dipçiğimizi kapatmak için burada bir düğmemiz mevcut. Düğmeye bastık. Dipçiğimizi kapattık. Açarken de tekrardan şurada tutan tırnaklarımız mevcut. Buradan bir güç yardımıyla açtık. Direkt bu şekilde kullanıma hazır.
Tüm Armsan camiasına seyyar dipçiğimiz hayırlı olsun. Siparişler için 0344 231 0187.